Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Bugün sizler için yine sizlere özel muhteşem bir açılımla sizlerle birlikteyim. Evet canım gönül dostlarım, bugün sizlere özel, evet gerçekten benim kolektif enerjime özel bir çalışma yaptım. Bugünün enerjisiyle. İskambil destekli benim bu emektar kartlarımla beraber arayacak mı, iletişime geçecek mi, bir yüz yüze gelme olayımız olacak mı sorusunu soracağım. Aklınızdaki kişiyle ilgili gerçekten muhteşem bir çalışma yaptım. Yine muhteşem bir açılım olacak. Ben buna gönülden inanıyorum. Sizler de aynı şekilde biliyorum. Hadi bakalım o zaman ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarım için niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum ve tabii ki her zaman olduğu gibi odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi sizler kartlarıma odaklanıp rezone olurken tabii ki niyetlerinizi ve dileklerinizi tutarken Makbuş Abla kanalı aracılığıyla en doğru cevabı almaya niyet ediyorum diyorsunuz. Ne zaman arayacak, arayacak mı, iletişim var mı, nasıl iletişime geçeceğiz, yüz yüze geleceğiz mi gibi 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 aklınızda ne soru varsa bu soruları sorabilirsiniz. Bu konuyla ilgili. Bunun haricinde tabii ki bu açılımların bütüne ve kolektife hitap eden açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları alın. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar arıyorum ben diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Ve tabii ki kanalıma abone olarak bildirimleri açıp yorumlar ve beğenilerle bana destek vererek süper teşekkürlerle de yanımda olan tüm gönül dostlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum ki biliyorsunuz YouTube algoritması gereği çok kısa bir zaman sonra Eğer herhangi bir kanala abone değilseniz, abone olmadığınız kanallardan izleme şeyiniz bir süre sonra kesiliyormuş yani. Öyle bir durum gündeminizde olacak, bilginiz olsun. Bu yüzden de benim kanalımda, benim enerjimle devam etmek istiyorsanız abone olmanızı tavsiye ederim. Evet, hele hele enerjiniz tutuyorsa tabii. Şimdi canım gönül dostlarım, şöyle ben İskambil'den seçtim kartlarımızı. Evet, şimdi gelelim benim emektar kartlarıma. Onlardan da şöyle bir hemen şu kadar almak istiyorum. Çünkü aralarından kart seçmek istemiyorum. Zira gerçekten çok yıpranık olduğu için zorlamak istemiyorum kartlarımı. Hadi bakalım, hazır mısınız? Evet. Bakar mısınız ilk gelen karta? İlk gelen kart. Küskün aşıklar. Evet. Ya da ayrı aşıklar. Yani iletişim halindesinizdir de ayrısınızdır. Uzun zamandır birbirinizden haber alamıyorsunuzdur. İşte görüyorsunuz enerji, enerji, enerji. Haydi bakalım. Evet, birim ve bütünün en yüksek hayrına, şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir açıyorum ve diyorum ki aklımdaki kişi ne zaman arayacak ya da arayacak mı? Belki aramayacak da olabilir ya da iletişime geçecek mi? Hatta ve hatta yüz yüze gelebilecek miyiz diyoruz. Hadi bakalım, hazır mısınız? Muhteşem. Bu arada iskambillerimi de açmak istiyorum. Çünkü iskambilden de destek alacağımı söylemiştim. Evet, şöyle koyalım. Aha, evet, çok güzel. Ya muhteşem. Evet. Şimdi hazır mısınız canım gönül dostlarım? Gerçekten çok özel yanıtlar geldi. İskambil'den de aynı şekilde. Aslında öncelikle İskambil'le başlamak istiyorum. İskambil çok enteresan geldi çünkü bana. Önce bir İskambil'le başlamak istiyorum. Şimdi bakın. Niyet ettiğiniz kişiyle şu anda ayrılık var. Zaten burada da küskün aşıkla geldik. Direkt ayrılık kartı da burada geldi zaten. Ve şu an sizin tamamen muhabbetinizde, laflarınızda, konuşmalarınızda bir haber var. Bakın, haber istiyorsunuz, haber bekliyorsunuz aklınızdaki kişiden. Ve sizin hem laflarınızda hem muhabbetinizde, yani muhabbetinizde aşkla, sevdayla, sevgiyle ondan haber isteği içerisindesiniz ve bu aynı zamanda da konuşmalarınıza yansımış. İşte yakın çevrenize, arkadaşlarınıza ya da etrafınızdaki insanlara ya da kendi kendinize, belki de bilinçaltınızda sürekli işte arasın, işte görüşelim, edelim gibi düşünceler içerisindesiniz. Ama bunu gerçekten canı gönülden istiyorsunuz. Şimdi ayrılık var, evet, ve bu ayrılık en çok da sizi etkilemiş. Neden en çok sizi etkilemiş? Bakın burada bir üçüncü kişiyle ya da kişilerle ya da olaylarla bağlantılı bir keder görüyorum burada. Şimdi bu üçüncü kişi ya da kişiler biliyorsunuz ailesi olabilir, bir başka kişi olabilir.
Ya da bağımlılıkları da olabilir, işte sizin yerinize tercih ettiği işi olabilir, arkadaşı olabilir, işte bir bağımlılığı olabilir. İşte alkol alma seninle olayım demişsinizdir ama alkolü bırakamamıştır mesela, örnek olarak veriyorum tabii bunu. Gibi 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 yine siz kendi hikayenize, kendi senaryonuza göre uyan kısmı alın. Ama burada maalesef eğer böyle bir durumu olanlar alsın zaten burada. Hani bizde öyle üçüncü kişi ya da kişiler, bağımlılıklar yok diyenler zaten bu kısmı almasın ama kolektifte bu enerjide olanlar var ise zaten hemen kendi üzerine aldı bunu. Şimdi bu yüzden dolayı da ciddi bir keder, hatta ölüm kederi gibi bir keder yaşanmış. Şimdi bakın canım gönül dostlarım, o kadar enteresan ki ben hani öylesine ayırdım kartları ama işte yine enerji, yine enerji diyeceğim. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Bana verdiği bu gönül gözüne bakın. Şimdi bu tarafı tamamen sanki size açmışım, bu tarafı da tamamen aklınızdaki kişiye açmışım. Bu kadar olur. Şimdi burada aklınızdaki kişiye geliyorum. Bakın burada siz geldiniz. Burada da aklınızdaki kişi. Bakın aklınızdaki kişi şu an enerjisiyle zaten devlet kapısı ya da mahkemeyle bağlantılı konular var ise gündemde, özellikle çevresinde kendi cinsinden, yani bir erkeğe niyet aldıysanız bir erkek arkadaşıyla ya da bir kadına niyet aldıysanız bir kadın arkadaşıyla bu devlet kapısı, mahkemelik ya da resmi işlerle haldır haldır bir uğraşma ve bir mücadele içerisinde. Şu an sizden ziyade <clears throat> etrafındaki başka işlere yönelmiş durumda. Yani siz hani belki ikinci ya da üçüncü plandasınız onun için ama ve lakin bakın laflarında ve konuşmalarında siz varsınız. Nasıl sizin laflarınızda, konuşmalarınızda ondan beklediğiniz haber varsa onun da laflarında ve konuşmalarında siz varsınız. Ama sizinle ilgili haberden ziyade sizinle arasında yaşadıkları, bu ayrılığa olan sebebiyetler, efendime söyleyeyim yine sizinle bağlantılı kafasındaki düşünceleri, planları gibi gibi gibi. Yine dediğim gibi hani yok bizi kimse bilmiyor falan filan diyenlerdenseniz kendi içinde, kendi bilinçaltında demek ki sizin laflarınızı düşünerek bunu bir muhakeme yapıp ya da sorgulama yapıyor kendi iç dünyasında gibi. Bunu bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi aynı zamanda da düşüncelerinde ve fikirlerinde bakın sizinle bırak iletişimi, bırak haberleşmeyi, direkt yüz yüze gelmek var. Çünkü o kadar çok bir şeyi kafasına takmış ki bir kere inanılmaz derecede takıntılı, inanılmaz derecede böyle narsist, hani benim dediğim olur, Ben seni değil sen beni kaybettin mantığında olan bir insan ama inanılmaz hırs yapmış sizle ilgili bir şey ve bu yüzden dolayı da diyor ki ben seninle yüz yüze geleceğim, düşüncelerimde ve fikirlerimde bu var ve seninle yüzleşerek aslında böyle kendi iç dünyasına sanki belki kendisinin kabahatli olduğunu bilse bile sizinle bir hesaplaşma isteği gördüm. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Şimdi gelelim benim melek kartlarıma. Bakın benim kartlarım neler neler diyor benim emektarlar. Şimdi bak, İlk gelen mesaj zaten ayrı, dargın, kırgın, küskün de olsanız hala elleriniz, kalbiniz, düşünceleriniz birbirinizde. Hem ondan size hem sizden ona. Yani hala birbirini düşünen bir çift var burada. Ve hırs ve kıskançlık girdi araya. Şimdi burada sizi rahatsız eden, bakın rahatsız ama karşı taraftan ama sizden kaynaklı rahatsız olduğunuz bazı hırs ve kıskançlıklar sizin huzursuzluk yaşamanıza ve ya da ayrılık ya da mesafe yaşamanıza etken olmuş. Şimdi bu hırs ve kıskançlıkları da yine kendinize göre alabilirsiniz. İşte üçüncü kişilerden kaynaklı hırs kıskançlık olur. İşte maddiyattan ilgili bir hırs kıskançlık olur. İşte ne bileyim belki aşırı derecede otorite ve baskıdan dolayı olan hırs ve kıskançlıklar olur gibi gibi gibi. Bakın yine kendinize göre alın burada. Ama sizi rahatsız eden bazı olaylar olmuş ve karşı tarafta da aynı şekilde ve zor durumda kaldığınız, zorluk yaşadığınız olaylardan kaynaklı zaman veriyorum, ikili bir zaman. Yani bu videoyu izlediğinizden itibaren biliyorsunuz zamansız zamana niyetli videolarım zaman vermediğim sürece geçtiğimiz 2 saat, 2 gün, 2 hafta, 2 ay, 2. ay ya da ayın 2'si, 12'si, 22'si ya da ikili bir saat diliminden beri aranızda bir iletişim ya da bir haberleşme yok ya da araya bir mesafe ve soğukluk girmiş. Şimdi bakın, mutsuzsunuz. Her iki tarafta mutsuz. Siz de mutsuzsunuz, aklınızdaki kişi de mutsuz. Sadece sizdeki sıkıntı aşırı sabırsızsınız. Yani bir şeyleri değiştirmek için çok uğraşıyorsunuz ve kafanızda bir sürü, bak bildiğiniz paranoya bağlamışsınız zaten. Ve kafanızda bir sürü plan ve projeler üretiyorsunuz. İşte şöyle mi davransam, böyle mi davransam, işte çok hastalandım, hasta olduğumu ona duyursam üzülür mü, gelir mi gibi örnek olarak veriyorum tabii. Ya da işte başka bir şey, bir şey, bir şey. Şimdi burada önemli nokta şu. Gelelim aklınızdaki kişiye. Bakın aklınızdaki kişi aslında sizinle bağlantılı ciddi anlamda bir savaş ve bir mücadele veriyor kendi iç dünyasında ve etrafındaki bazı insanlarla da. Çünkü karar aşamasına gelmiş. Hani dedim ya belki seçim yapmış. Hani sizi değil işte o hani burada söylemiştim İskambil'de diğer kişiyi ya da efendim bağımlılıklarını tercih ederek sizden uzaklaşmış dedik ya. Burada diyor ki ben şu an mücadele ediyorum, savaş veriyorum. Hangisi benim için doğru? Sen mi? Bu hayatım mı? Bu iki hayat arasında bir seçim yapmak zorundayım düşüncesinde ve Size anlayışlı ve hizmetkar bir şekilde gelmek isteği var ama ve lakin bak burada ne dedim? Narsist bir karakter, egolu bir karakter. Asla ben değil sen kaybettin mantığında olduğu için bunu kabul edemiyor ve sizin böyle bir beklentide olduğunuzu da biliyor. Yani öyle bir her şeyin farkında olan, her şeyi bilen bir aklınızdaki kişi var ki öyle böyle değil. Ve şu anda da gerçekten onda da dengelerin bozuk olduğunu, fiziksel ve psikolojik olarak sıkıntı yaşadığını ve zaten mutsuzluk burada da geldi. Size karşı otoriter ya da baskıcı ya da böyle sizi kırıp dökerek gittiğinin, ayrıldığınızın farkında. Ama pişmanlıkları var mı kendi içinde? Var. Ama işte o kahrolası gururu, kibiri, egosu, narsizmi buna ket oluyor. Ama bak şimdi öyle bir kart var ki burada. Şu kart der ki güçlü bir karakter. Aklınızdaki kişi güçlü bir karakter. Evet, narsist, kibirli, egolu ama siz söz konusu olduğunuzda da tepetaklak olan bir karakter. Her ne kadar bu gururuyla, kibriyle mücadele etse de bir noktada zayıf düşüyor ve burada siz kazanıyorsunuz. Belki daha önceden de böyle bir şey olmuş olabilir aranızda. Yani bir dargınlık, bir kırgınlık zaten ilişkiyi düzensiz veriyor. Hani bir dargın, bir barışık, bir gelen, bir giden, yani ilk defa olmamış ki bu. Daha önceden de olmuş. Hatta belki de siz gittiniz. Bakın siz gittiniz diyorum. Hani barışmak için, konuşmak için ama bu defa gerçekten siz kendinizi geriye çekmişsiniz ama o kadar çok dua ediyorsunuz, diliyorsunuz ve istiyorsunuz ki. Bakın takıntı ve saplantı da var. Her iki taraf içinde hastalıklı ve takıntılı bir ilişki kartıdır. Bu aynı zamanda hep derim ya gelin damattır. İşte evliliğe giden bir ilişkidir. Belki evlilik istiyordunuz. Belki ciddiyet istiyordunuz. Belki de işte dediğim gibi her iki tarafta da ciddi anlamda bir takıntı ve saplantı vardı. Ve burada bakın bir daha diyorum, her iki tarafta olan saplantıdır bu. Şimdi burada evet sizin o kadar çok dileğiniz, istediğiniz, dua ettiğiniz şeyler var ki aklınızdaki kişiyle ilgili. Belki de diyorsunuz ki sadece iletişime geçsin ben ona bile razıyım. Şimdi hazır olun, geliyor. Bakın alın beşli bir zaman. Şimdi şu kartımı biliyorsunuz mesaj kartıdır, haber kartıdır, haber. Bu kart haber kartıdır. Bakın elinde mektup, tabii bu o yılların kartı. Eline mektubu almış haberci çocuk mektubu uça uça getiriyor. Yani bir haber var. Beşli bir zaman. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Haber geliyor gelmesine de siz hani dedim ya iletişim var mı diye. Evet iletişim var, haberleşme var. Yüz yüze gelecek misiniz? Kesinlikle evet. 8'li bir zaman veriyorum. 8 gün, 8 hafta, 8 ay, ayın 8'i, 18'i, 28'i ya da 8'li bir saat diliminde Yüz yüze geleceksiniz. Üstelik yemekli içmekli bir ortamda karşılıklı gelip bir hesaplaşma, bir yüzleşme yaşanacak. Evet, belki bazı hayal kırıklıkları olabilir. Bakın size sürpriz olarak geliyor zaten olay. Diyeceksiniz ki inanamıyorum. Nasıl olur? Yani imkansız bir şeydi bu. Hayatta bu aramazdı. Bırak aramayı. Biz böyle aynı masada karşılıklı oturacaktık. Ha, imkansız dediğiniz bir şeyi tabii Rabbim ol der olur. Buyurun, sürpriz olarak geldi size. Hem de sürpriz mutluluk olarak geldi. Ve bakın uzun zamandır o kadar çok dua etmişsiniz, dilemişsiniz, istemişsiniz. Belki bilir kişilerden işte danışmanlık aldınız ya da güvendiğiniz insanlardan akıl fikir aldınız gibi gibi gibi. Ama burada bir zafer söz konusu, bakın burada bir sadakat de var. Olayda bir sadakat de var. Her ne olursa olsun. Bakın evet, karşınızdaki kişi zor bir karakter olabilir. Aklınızdaki kişi evet dengeyi sağlayamayan biraz şizofrenik yapıda bir karakter olabilir. Ama işte yapacak bir şey yok. Gönül bu. Ota da konuyor, çoka da konuyor biliyorsunuz. O yüzden dolayı da yapacak bir şey yok ama şöyle bir şey var. İnanın, eğer ki bu ayrılıkla bağlantılı bilmediğiniz ya da kendi kafanızda ürettiğiniz, tahmin ettiğiniz ne varsa yerle yeksan oluyor. Çünkü bak, görünürün arkasında görmediğiniz o bir şeyler var derim ya hep. İşte alın buyurun, siz o yüzleşmedeyken bunların hepsi böyle ayna gibi açılacak. Böyle ayan beyan ne var ne yoksa önünüze çarşaf gibi serilecek. Ki zaten anlama ve öğrenme kartı da bunu destekliyor. Yani siz bu ayrılığı yaşarken ya da bu ayrılığı yaşamadan önce ya da bu ayrılık esnasında arkanızdan kim ne konuşmuş, kim ne yapmış, kim ne etmiş. Hani böyle bir şeyler yoksa da dediğim gibi aklınızdaki kişi de olabilir. Sizden ayrıyken ne yapmış, ne etmiş, ne olmuş, ne bitmiş hepsini patır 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 size dökülecek. Bunu sakın unutmayın. Evet, beşli bir zaman iletişim veriyorum. Sekizli bir zamanda da yüz yüze gelmek ve karşılıklı, hatta bir daha diyorum yemekli içmekli bir ortamda da hesaplaşmanız gerçekleşecek. Hadi bakalım, sevgiyle aldım, kabul ettim. Kolektif enerjime şifa olsun diyorum. Kanalımın tüm abonelerini sevgiyle kucaklıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sizi seviyorum, bizi seviyorum, kanalımızı seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.